Değerli dostlarımız derler ki biz kendi hemşehrimiz aha şuradan, Tavşanlı'dan Allah nasip etti, okudu, büyüdü, profesör oldu. Allah nasip etti, milletvekili oldu. Biz sayın vekilimizi mutlaka yanımızda görmek istiyoruz. En azından bize moral verirler. Kendilerinden belki bu şenliklere gelirken yollarımızın kötülüğünü gördüler. Belki yol yapımı ile ilgili mutlaka projeleri vardır. Belki onunla ilgili bir şey söylemek isterler. Vekilimize de bir söz verelim dediler. Bir de şenlik alanının düzenlenmesiyle ilgili değerli abimiz Profesör Doktor Vural Kavuncu milletvekilimiz. Alkışlıyoruz. Sayın Vekilim, kısmette çok görüşeceğiz galiba Sayın Vekilim. Vekilim buyurun. İlk konuşmayı siz yapın da şu havayı da şöyle bir görün. Bir de görsünler.
Çok değerli Çaltılı Köylü, Balıköylü, diğer ilçelerden, illerden gelen çok değerli konuklar, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, ablalarımız, muhtarlarımız, çocuklarımız ve çok değerli ses sanatçılarımız, koromuz, hepiniz böyle güzel bir günde, güzel bir toplulukta, böyle bir birlik beraberlikte bir araya gelmişsiniz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geçen sene Simav'da oluşan üzücü olay nedeniyle son anda bu şenliklere katılamamıştım. Bu sene Allah nasip etti. Doğrusunu isterseniz beklediğimden çok daha geniş, çok daha katılımlı, çok daha güzel bir olayla, organizasyonla karşı karşıya kaldım. Bundan dolayı öncelikle böyle bir şey düzenleyen, bunlar cesaret ister, hakikaten emek ister, bir fedakarlık ister. Herkes de elini bu taşın altına koymak durumundadır. Onun için böyle bir yükün altına girmiş olan muhtarımız, derneğimiz ve yakinen tanıdığım üç dört senedir emekleriyle bildiğim Ahmet Kurt kardeşimiz ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Biz de karınca kararınca bu sene içerisinde Bismillah dedik. Kültür Bakanlığı'ndan küçük de olsa bir ilk defa bir desteği bu sene aldık. Bizler bu organizasyonu büyüttükçe, geliştikçe, ihtiyaçlar belir, arttıkça bununla ilişki elimizden geleni yapmak bizim boynumuzun da borcu.
Ee, burada adı Bakla Şenliği. Yalnız ben muhtarımızdan da bir şey istiyorum. Bu yarışmalar düzenlenirken inşallah bir dahaki senelerde bir de şöyle bakla yemeği yapma yarışması olsun da şöyle yoğurtlu, dereotlu baklaları da yiyelim. İyice tadına, lezzetini alalım. Bu e, gerçekten buranın bu tadını bir başka yerde bulmak mümkün değil. Bugün de şöyle bir organizasyonda Eğri Özdağ'ın muhteşem silüeti altında, ormanların içerisinde, kekik kokuları, iğde kokuların arasında böyle bir alanda, böyle bir toplulukla bir yer daha bulunmaz. Ben bu anlamda değerli sunucumuza ve değerli orkestramıza çok büyük keyif aldım. Zaten yöremizin evladı bizim sanatçımız Emel Ergün hanımefendiye ve çok değerli koro mensuplarına içten teşekkürlerimi sunuyorum. Muhteşem bir konser verdiler. Gerçi Kütahya'nın pınarlarını kaçırmışız ama diğer e, parçalarda zevkle, keyifle dinledik. Ben bu arada e, bu organizasyonlara mutlaka herkesin destek vermesinin çok önemli olduğunu söylemiştim. Tabii yollarımız çok önemli. Bununla ilişkili çalışmalarda bulunuyoruz. Burada ilk evvela Çaltılı ile ilişkili Çaltılı, Alabarda, Çamalan arasındaki yolun onarımı bu sene programımızda. Bunun dışında Çamalan'la gene Şapçı arasında yeni yolumuz var. İnşallah onu da daha sonraki senelerdeydik. Bu seneye doğru çektirdik. Onu da bu sene başlayacağımızın müjdesini vermiş olayım. Gene demir yollarında son bağlantı yollarımız tamamlanıyor. Bu yollarla birlikte Balıkesir'e buradaki hattımız çok konforlu bir hale gelmiş olacak. Bizler Balıkesir'e, Bandırma'ya ve hatta Avrupa'ya bu ağlardan bağlanmış olacağız. Gene Tavşanlı üstünden de Kütahya'ya hızlı tren hattı Kütahya'da e, buna bağlantımızla bölgemiz en güzel bağlantıları olmuş olacak. Gene ben size iki tane önemli buranın yatırım ve geleceğinden söz etmek istiyorum. Buranın bir hayali vardı. Doğanlar Barajı. Buraya geçen sene geldiğimde dediler ki vekilim bu baraj bizde insanları emekli etti. Senelerdir burada insanlar bunun, bunun beklentisi içerisinde. Biz bunu hızlandırdık. Bununla ilgili proje ihalesi çıkıldı. Parası ayrıldı ve proje ihalesine çıktık. İhaleyi firma alacak. İhaleyi bize verdikten hemen sonra da gecikmeden inşallah asıl yapım ihalesi başlamış olacak. Senelerin hayalini artık hep birlikte e, görmüş olacağız, gerçekleşmiş olacak. Diğer tarafta Uluçam Göletimiz Senelerin e, gene hayaliydi. Geçtiğimiz sene başlamıştı. Ama bu sene bir trilyon üç yüz milyar liralık ödeneği koydurduk ve bununla ilişkili son derece hızlı bir şekilde devam ediyor. Programda aslında iki bin on üç sonu gözüküyor. Ama ona yakın ilgimizle inşallah size kısa sürede onunla ilgili müjde vereceğiz. Bunlarla birlikte bölgemize bereket gelecek sebzelerimiz, meyvelerimiz ve yöre halkımız seracılığıyla birlikte inşallah daha güzel günlerde olacak. Ben bu şenliklere elbette önümüzdeki dönemde böyle güzel bir meydanın düzenlenmesi ve diğer konularda neler yapılabilecekse onlarla ilişkili biz alalım. Derneğimizle, muhtarlarımızla, düzenleme heyetiyle birlikte çalışalım. Elimizdeki imkanları değerlendirelim. Ne varsa elimizden geleni yapmak da bizim boynumuzun borcu olsun. Bu anlamda karınca kararınca gene de değerli kardeşlerimize, arkadaşlarımıza da huzurunuza teşekkür ediyorum. Gene sözlerime son vermeden bugün köyümüzde maalesef bir genç kardeşimizi bir rahatsızlık sonucu kaybetmişiz. Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum, başsağlığı diliyorum. Ve daha güzel günlerde bir arada olmak ümidiyle katılan herkese teşekkürlerimi sunarak sözlerime son veriyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Sayın Vekilim çok teşekkür ediyorum ama hemen göndermiyoruz. Sayın Muhtarımızın sanırım buraya gelişine göre bir şeyi var demek.
Evet. Sağ olun. Bir herhalde hatıramız var. Şöyle, şöyle tutalım. Ne yaptın bu kadar yakın ya? Tamam mı?